Merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte bilinmeyenli toplama işlemleriyle ilgili bazı etkinlikler yapacağız. Etkinliklerimize geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve sağ alt tarafta bulunan zil butonuna tıklayarak e, bildirimleri açmanızı istiyorum. Şimdi hemen etkinliklerimize geçelim. Birinci soru. Kumbarada sekiz lira var. Kaç lira daha koyarsam on beş lira olur? Şimdi çocuklar, kumbarada zaten ne kadar var? sekiz lira var değil mi çocuklar? sekiz lira var. Kaç lira daha koyarsam? Kaç lira daha? Yani ben bu kumbaraya biraz para koyacağım ama ne kadar olduğunu bilmiyorum canlarım. Ben bu kutu kadar parayı kumbaraya koydum. Yani kaç lira daha koyarsam, kutu kadar para koyarsam on beş liram olur. Şimdi ben bu sekiz liraya bir miktar para eklediğimde para azalır mı, çoğalır mı çocuklar? Yani kumbaraya para koyarsam para azalır mı, çoğalır mı? Çoğalır değil mi canlarım? Çoğaldığı için toplama işlemi yapıyoruz. Eğer kumbaradan bir miktar para alsaydık para azalacaktı. O zaman da çıkarma işlemi yapacaktık canlarım. Neyse. Şimdi bu sekiz liraya biraz para ekledik. Kumbaramızda on beş liramız oldu değil mi canlarım? Sorulan şey de zaten kaç lira daha koyduk? Onu soruyor. Hemen hesaplıyoruz. Şimdi bizim kumbaramızda zaten sekiz liramız vardı. bir lira, iki lira, üç lira, dört lira, beş lira, altı lira, yedi lira, sekiz liramız var mı zaten canlarım kumbarada? Var. Peki bu, biz bu kumbaraya kaç lira daha eklersek on beş lira eder? Bunu şimdi hesaplıyoruz. sekiz zaten var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş liramız oldu canlarım. Peki biz kaç lira ekleyince on beş liramız oldu? Hemen hesaplıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi canlarım. Biz buraya yedi lira eklediğimizde toplam on beş liramız oluyor. Ama bunun bir de kontrolünü yapmak gerekiyor. Ben parmak hesabı da yapıyorum çocuklar. sekiz liramız vardı zaten. yedi lira mı ekledik? Ekliyoruz hemen. sekiz, yedi ekliyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş etti. Demek ki bizim bulduğumuz yedi doğru canlarım. Hemen yediyi şuraya da yazıyoruz canlarım. İkinci soruya geçiyorum.
Hemen okuyorum. Kardeşimin altı misketi var. Babam biraz misket verince on tane misketi oldu. Babam kardeşime kaç misket vermiştir canlarım? Şimdi az önce olduğu gibi yine bu da ona benziyor. Kardeşimin zaten altı misketi var canlarım. altı misket burada zaten. Babam da biraz misket verince, yani bir miktar, bir miktar veriyor. Peki bir miktar veriyor ama ne kadar veriyor? Belli değil, değil mi? O halde biz buna kutu diye, diyebiliriz. Bir miktar veriyor. Yani kutu kadar veriyor. Babam biraz misket verince misketler çoğalıyor değil mi canlarım? Çoğaldığı için hangi işlem olacak sizce? Toplama işlemi değil mi canlarım? Evet. Babam biraz misket verince on misketi oldu. on tane misketi oldu canlarım. Babam kardeşime kaç misket vermiştir? Yani bu kutuyu soruyor. Hemen hesaplayalım. Şimdi benim zaten kardeşimin altı tane misketi yok muydu? Vardı değil mi? O halde çiziyorum. bir misket, iki misket, üç misket, dört misket, beş misket, altı tane misketi vardı zaten. Babam da ona biraz verince on misketi oldu. Hemen hesaplıyorum şimdi babamın kaç tane verdiğini. altı zaten var. altı. Babam bir tane verdi. altı, yedi oldu. Bir tane daha verdi. sekiz oldu. Bir tane daha verdi. dokuz oldu. Ve bir tane daha verdi. on oldu. on olması için benim babam kaç tane misket verdi? Hemen hesaplıyoruz. bir, iki, üç, dört. Benim babam kardeşime dört tane misket verince toplam on tane misketi oldu canlarım. İsterseniz altı ile dördü toplayıp kontrol edersiniz çocuklar. on ediyor. Diğer soruma geçiyorum. Benim dört cevizim var. Annem bana kaç ceviz verirse dokuz cevizim olur. Şimdi benim zaten dört tane cevizim yok mu? Var. Annem bana kaç ceviz verirse, yani annemin bana ne kadar verdiği belli değil. Verecek ama ne kadar verecek? Kutu. Annem bana ceviz verince cevizlerim azalır mı, çoğalır mı? Çoğalır değil mi canlarım? Peki çoğaldığına göre hangi işlem olacak? Evet, toplama işlemi olacak. Annem bana kaç ceviz verirse dokuz cevizim olur. Tamam, hemen çözüyoruz canlarım. Şimdi benim zaten bir, iki, üç, dört tane cevizim var.
Annem de bana ceviz verecek ve cevizlerim dokuz tane olacak. Uzatmadan hemen hesaplıyorum. dört. Annem bir tane verdi. beş. dört zaten vardı. Bir tane verdi beş. Bir tane daha verdi altı. Bir tane daha verdi yedi. Bir tane daha verdi sekiz. Ve bir tane daha ceviz verdiğinde benim dokuz tane cevizim oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane cevizim oldu. Peki dokuz olması için annem kaç tane ceviz verdi? Hemen hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Benim annem bana beş tane ceviz verdiğinde toplam dokuz tane cevizim oluyor canlarım. Diğer soruya geçiyorum. Hemen. on bir fındığa kaç fındık eklersem on yedi fındık olur. Şimdi on bir fındık var zaten. on bir fındık var. Ben bu on bir fındığa biraz fındık ekleyeceğim. Ekleme hangi işlemdi? Toplamaydı değil mi canlarım? Tamam, toplama işlemi. Kaç fındık eklersem. Biraz fındık ekleyeceğim ama kaç tane olduğunu bilmiyorum. O halde ben bunun yerine kutu. Ben bir soruda bir şeyi bilmediğimde yerine kutu yazıyorum çocuklar. Siz de öyle yapın. Biraz fındık verecek ama kaç tane fındık olduğu belli değil. Bunu eklediğimde yani topladığımda kaç fındığım oluyor? on yedi tane fındığım oluyor canlarım. Hemen hesaplıyoruz şimdi. on bir fındığa kaç fındık eklersek on yedi fındık olur. Şimdi bizim zaten on bir fındığımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane fındığımız var zaten. Biz bu on bir tane fındığa kaç fındık eklersek on yedi edecek. Onu hesaplayacağız. Hemen hesaplıyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi fındık oldu. Peki ben kaç tane ekleyince on yedi fındık oldu? Hemen sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fındık ekleyince benim on yedi tane fındığım oldu. Demek ki on bir fındığa altı fındık eklersem on yedi fındık ediyormuş canlarım. Diğer etkinliğe geçiyorum hemen. Otobüste beş yolcu vardı. Kaç yolcu daha binerse otobüste on üç yolcu olur. Şimdi zaten beş tane yolcu yok mu? Var. Şu şekilde işaretliyoruz. beş yolcu var zaten gidiyor. Yolda kaç yolcu daha binerse, he, kaç yolcu olduğunu bilmediğimiz için kutu bir miktar yolcu binecek. Bir miktar yolcu otobüse bindiğinde otobüsteki yolcu sayısı azalıyor mu, çoğalıyor mu? Otobüse bindikleri için çoğalıyor. Dolayısıyla toplama işlemi.
Binerse otobüste on üç yolcu olur. on üç yolcu olur. Hemen işliyoruz. Şimdi beş yolcumuz var zaten. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş yolcumuz zaten var. Bir miktar yolcu binecek ve sayıları on üç olacak. Hemen bindiriyoruz. beş var zaten. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç oldu canlarım. Şimdi kaç tane yolcunun bindiğini hemen sayarak öğrenebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yolcu binmiş demek. beş yolcu vardı zaten. sekiz yolcu daha binince toplam on üç tane yolcu ediyormuş canlarım. Cevap sekiz. Altıncı soruya geçiyorum canlarım. <clears throat> Hastanede dört hasta var. Kaç hasta daha gelirse on bir hasta olur. Şimdi canlarım zaten hastanenin içinde dört tane hastamız var. Değil mi? Evet. Kaç hasta daha gelirse, yani bir miktar daha hasta gelecek. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama gelecekler. Onlar gelip hastanenin içine girdiğinde hastanedeki hastaların sayısı artacak değil mi canlarım? Arttığına göre bu toplama işlemidir canlarım. Kaç hasta daha gelirse on bir hasta olur. Yani hastanenin içinde on bir hasta olacak. Hemen çiziyorum canlarım. Zaten dört hastamız var. bir, iki, üç ve dört tane hastamız var canlarım. Peki bunlara kaç tane daha hasta gelirse toplam on bir hasta olur. Hemen hesaplıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir oldu. Peki kaç hasta daha gelince on bir oldu? Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hasta daha gelince on bir hastamız oldu. Demek ki hastaneye yedi hasta gelmiş canlarım. Yedinci sorudayım. Oyunumuzda yedi çocuk var. Kaç çocuk daha gelirse on çocuk oluruz. Şimdi biz zaten yedi çocuk varız. Oynuyoruz.
Kaç çocuk daha gelirse bir miktar daha çocuk gelip grubumuza katılacak. Onlar gelip katıldıklarında kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Gelip katıldıklarında bizim sayımız çoğalacak. Toplama işlemi on kişi olacağız. Peki biz yedi kişiyiz zaten. Bize kaç kişi katılırsa biz on kişi oluruz. Bunu soruyor. Hemen yapıyorum. Turuncu kalemle yapayım. Bir çocuk varız zaten. İki çocuk varız zaten. üç, dört, beş, altı, yedi. Biz zaten yedi çocuk oynuyoruz. Kaç kişi daha gelirse on kişi oluruz. Hemen hesaplıyoruz. yedi var zaten. sekiz, dokuz ve on canlarım. Peki kaç kişi gelince biz on olduk? bir, iki, üç canlarım. üç kişi gelince biz on olduk. yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde diğer sorumuza geçiyoruz canlarım. Şimdi çantada üç kalemim var. Öğretmenim bana kaç kalem verirse kalemlerim yedi tane olur. Şimdi canlarım benim çantamda zaten üç tane kalemim var. Ha, tamam. Öğretmenim bana kaç kalem verirse kalemlerim yedi tane olur. Öğretmenim bana kalem verecek ama kaç tane olduğunu bilmiyorum. Kaç tane olduğunu bilmediğim için az önce de söyledim. Bilmediğinizde kutu yapın. Şimdi öğretmenim bana kaç tane verirse yedi olur diyoruz. Öğretmenim bana kalem verince kalemlerim azalır mı, çoğalır mı? Çoğalır değil mi canlarım? Çoğaldığı için toplama işlemi öğretmenin verdiğinde yedi kalemim oluyor canlarım. Şimdi hemen işlemimizi şekilli yapıyoruz. Benim üç kalemim var zaten. bir kalem, iki kalem, üç kalem. Doğru mu? Doğru. Peki öğretmenim kaç tane verirse yedi olur. Hemen hesaplıyorum. üçüm var zaten üç. Öğretmenim bir tane verdi dört. Bir tane daha verdi beş. Bir tane daha verdi altı. Bir tane daha verdi yedi kalemim oldu. Peki öğretmenim kaç tane kalem verdi? bir, iki, üç, dört. Öğretmenim demek ki bana dört tane kalem vermiş canlarım. Diğer soruya geçiyorum. Dosyamda on iki tane resmim var. Kaç resim daha çizersem on yedi resmim olur. Hemen hesaplıyorum. Şimdi benim zaten dosyamda on iki tane resmim var. Hazır.
Kaç resim daha çizersem, ben biraz daha resim çizeceğim ama ne kadar resim çizeceğimi bilmiyorum. Ama çizdiğimde resimlerim çoğalacak değil mi? on iki tane vardı zaten. Biraz daha çizeceğim, çoğalacak. Çoğaldığı için toplama işlemi. Kaç tane daha resim çizersem on yedi resmim olur. Bu. Şimdi hemen şekilli yapıyorum. Resimleri ufak kareler şeklinde yapmak istiyorum canlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane resmim var benim canlarım. Kaç tane daha çizersem on yedi olur diye soruyor. Hemen hesaplıyorum. on iki var. Bir tane çizdim, on üç oldu. Bir tane daha çizdim, on dört oldu. Bir tane daha çizdim, on beş oldu. on yediye kadar gideceğim. Bir tane daha çizdim, on altı oldu. Bir tane daha çizdim, on yedi oldu. Peki ben kaç tane daha çizince on yedi oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane daha çizince on yedi tane resmim oldu canlarım. Diğer soruma geçiyorum. Tabakta on üç zeytin var. Tabağa kaç zeytin daha koyarsam yirmi zeytin olur. Şimdi benim tabağım, bir tabak hayal edin. Tabağımda zaten on üç tane zeytinim var canlarım. on üç tane zeytinim var. Ben bu tabağa kaç zeytin koyarsam, zeytin koyduğumda çoğalacak değil mi? Çoğalacak. Ama kaç zeytin koyduğumu daha bilmiyorum. Bu kutuyu koydum. Bu kutu kadar zeytini koydum. Heh. Benim yirmi zeytinim oldu. Şimdi bu kutu kadar zeytin koyduğumda zeytinler çoğalıyor değil mi canlarım? Ondan dolayı toplama işlemi. Neyse. Hemen işlemimi yapıyorum. Şimdi benim on üç zeytinim var zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane benim zeytinim var zaten. Ben bu on üç zeytine kaç tane daha eklersem yirmi edecek. Hesaplıyorum. on üç var. Bir tane ekledim on dört, ekledim on beş, ekledim on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zeytinim oldu. Peki kaç tane ekleyince yirmi zeytinim oldu? Hemen hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zeytin ekleyince benim yirmi zeytinim oldu. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik canlarım. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı ve sağ alt köşedeki zil sesine tıklayarak bildirimleri açmanızı istiyorum. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Bol kitap okumalı, bol çalışmalı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.